Arkadaşlar hoş geldiniz. Tripeat Fantasy Podcast kanalındasınız. Takım analizlerine devam ediyoruz fantasy açısından değerlendirmeye. Bu bölümde Chicago Bulls takım analizini yapacağız. Başlamadan önce e, Tripeat Fantasy Podcast kanalımıza aşağıdaki sosyal medya hesaplarından takip edip videonun sonunda da beğenip ve yorumlarınızı bekliyorum. Önerilerinizi, eleştirilerinizi de bekliyorum. Diyelim ve Chicago Bulls'a başlayalım. Şimdi Chicago Bulls ekranda gördüğünüz e, ikiliyi ayırdı. E, DeRozan'ı Sacramento'ya gönderdiler e, takasla ve LaVine kaldı e, takımda. E, LaVine e, ilk takımdaydı zaten. Bir sene sonra DeRozan ve Vucevic ile imzalamışlardı. E, ve e, DeRozan artık Chicago Bulls'un oyuncusu değil. E, Off-season'da yaptıkları diğer önemli bir hamlede Josh Giddey karşılığında Alex Caruso'yu e, Oklahoma'ya gönderdiler. Bu bence önemli bir kayıp ama Josh Giddey'de de demek ki potansiyel görmüşlerdi. E, Andre Drummond'ı e, Vucevic'in yedeğini Philadelphia'ya yolladılar. Philadelphia'ya geri döndü Drummond. Ve Javonte Green'i de serbest bıraktıktan sonra o da New Orleans'la imzaladı. Off-season'da Josh Giddey'den e, Josh Giddey'nin dışında gelen diğer isim Indiana'nın uzunu Jalen Smith'le üç yıl yirmi yedi milyon dolar kontrat imzaladılar ve draft'tan da on birinci sıradan Litvanyalı e, guard Matas Buzelis'i seçtiler. E, extension imzaladıkları ise Patrick Williams oldu beş yıl doksan milyona. Bu beni biraz şaşırttı açıkçası. Yani lottery seçimi olduğu için Patrick Williams bundan üç sene önceydi galiba. üç ya da dört sene önce. dördüncü sıra seçimiydi hatta. Ee, büyük bir potansiyel olarak görmüşlerdi ama e, ligde kaldığı süre boyunca pek bir şey e, yani vasatın üzerine çıkamadı Patrick Williams. Böyle beş yıl uzatmaları beni biraz şaşırttı açıkçası. Demek ki güveniyorlar. Ama fantezi açısından istatistik e, yapar mı derseniz, yani sizi memnun eder mi? Yani daha çok add drop adamı olarak değerlendirilir. Draftlarınızda on dört, hele hele on iki takımla birlikteyseniz eğer almanızı önermem. Derin liglerde e, son turlardan alınacak bir isim açıkçası Patrick Williams. E, takımın önemli e, şeyleri, e, kilit noktaları Lonzo Ball takıma dönüyor mu ve e, LaVine e, DeRozan gittikten sonra sezon ortasında takaslayacaklar mı? Sezona girmeden önce de şu anda da takaslayabilirler. E, Lonzo olayı gerçekten bir garip. E, artık basketbol hayatı bitti demiştik Lonzo Ball'a. Yani en azından ben öyle söyledim ama e, yakın zamanda bir haber çıktı. Lonzo Ball e, training camp'te e, takım antrenmanlarına başladığını e, ve hiç e, setback yani ağrı yaşamadığını, biliyorsunuz onun e, dizlerinden büyük ameliyat geçirdi. Yürüyemez haldeydi hatta yani. Hatta bir röportajında e, geçtiğimiz seneydi galiba, yürümekte zorlanıyorum. Yani normal e, yaşamındaki yürümesinden bile zorlanıyorum demişti. Bırak basketbol oynamayı veya koşmayı. Bu haber bana bayağı şaşırtıcı geldi. Eğer Lonzo Ball dönerse eğer, ki benim dönme ihtimali yüzde bir, e, Chicago Bulls'un guard rotasyonu enteresan bir hal almış olacak. Geçtiğimiz sezon ve e, hazır gelmişken geçelim depth chart'ına. E, geçtiğimiz sezon Josh Giddey büyük bir atılım yaptı biliyorsunuz. E, Giddey'i de aldılar. Caruso gitti ama e, gerçekten enteresan bir guard rotasyonu olmuş oluyor. Ayo Dosunmu, LaVine, e, Lonzo Ball, Josh Giddey ve Coby White gerçekten ilginç bir e, guard rotasyonu, derinlikli bir guard rotasyonuna sahip olmuş oluyor Chicago. E, takımın ilk beşi Josh Giddey, Coby White, Zach LaVine, Patrick Williams ve Nikola Vucevic'ten oluşacak. Ya bunların tamamı e, fantasy relevant oyuncular. E, Vucevic biraz yaşlandı ama e, istatistik yapıyor gene de. Orlando'daki zamanlarında ve Chicago'ya ilk geldiği zaman olmasa bile geçtiğimiz sezonu gene normal istatistiklerini yaptı. E, Coby White ilginç bir isim. Coby White'tan ben umudu kesmiştim. Geçen sene hatta e, liglerimde çoğunda draft etmiştim. Ama e, sezonun başında kötü oynamasına rağmen sonradan açıldı. Hatta bir ligimde ben e, droplamıştım Coby White'ı. Sonradan e, müthiş istatistikler yapıp e, M I P adaylığını bile soyunmuştu. Yani o derece e, iyi bir sezon geçirmişti. Zach LaVine ise kontratı çok yüklü bir kontratı var. E, Chicago onu takaslar mı bilmiyorum ama yirmi dokuz yaşına geldi. on birinci sezonuna girecek çaktırmadan. Yahoo'da elli sekizinci sırada Zach LaVine. Yani elli sekiz on dört takımlı lig desen işte beşinci turda değil, yani dördüncü turun sonları dört beş arası bir e, turlarda seçilir diye umuyorum. Eğer güveniniz varsa. Benim açıkçası gideceği takıma da bağlı olarak takaslanmasını beklediğim, her ne kadar zor da olsa, e, gerçekte, e, takaslanmasını zor bulsam da Sonuçta e, er ya da geç sezonu tamamlayamayacağını, Chicago'da tamamlayamayacağını düşündüğüm bir oyuncu. Eğer ki draft ederseniz sezonda Chicago'da başlarsa tabii gideceği takım önemli. Yani Lakers en çok söylenen isim. Lakers'a giderse e, bence fantezi istatistikleri e, düşebilir. Çünkü burada Chicago'da takımın yıldızı e, pozisyonunda bir numaralı skorer oyuncusu. Tabii orada Lakers'ta öyle olmayacak. Gideceği takıma göre de değişir. O riski alırım diyorsanız e, ona bir şey diyemem. Zaten average draft point'i de, yani şu ana kadar yapılan Yahoo'da tüm mock draftlarda ortalama seçildiği yer altmış beş nokta beş. Yahoo'nun kendi rankinden daha düşükte gösteriyor. Geçtiğimiz sezonu ise yetmiş ikinci sırada tamamladı. Ee, yani geçtiğimiz sezon yirmi beş maça çıkabildi. Yani sezonun e, ilk maçlarını oynadıktan sonra e, büyük bir bölümünü kaçırdı. Ön-, bir önceki sezonda yetmiş yedi maç oynamıştı. İlginç. Yani bu kes-, tam kestiremeyeceğimiz bir, e, maç sayısı Zach LaVine'in. Yine sakatlanır mı? Açıkçası bilemiyorum. Ama e, dakika ortalaması, e, yüksek, sayı ortalaması yüksek, iyi üçlük atar, iyi free throw'cu. Yani stok istatistiğini çok yapmaz steal ve block ama, e, mesela geçen sezon kariyerinin en yüksek rebound ortalamasını yakalamış. yirmi beş maç olsa da beş nokta iki ile. E, yirmi sayı potansiyelli, maç başına iki buçuk üç üçlük atabilen, yüzde seksen beşten aşağı free throw atamayan, gayet fantezinin böyle dört beş kategorisinde size olumlu etki yaratabilecek bir oyuncu aslında Zach LaVine. Ee, yani bundan iki sene önce olsaydı, iki üç sene olsaydı zaten elli sekizinci şu an Yahoo'da gösterilen elli sekizinci sırada seçilme imkanı yoktu ama, e, gene, e, işte üç dört sene önce falan ikinci turlardan giden bir oyuncuydu Zach LaVine. Ama ben o riske, e, ben çok riske gir-, girmem diyorsanız kaçınabilirsiniz. Zaten bust adaylarında da, e, bahsedeceğim. Takıma yeni katılan diğer bir isimse Josh Giddey. Şimdi Josh Giddey geçtiğimiz sezonu felaket geçirdi ama bir önceki sezon ben, e, Redraft Ligi'nde draft etmiştim. E, gayet beni memnun etmişti. Yani Oklahoma'da da zaten gideceği belliydi yavaş yavaş. Çünkü rebu-, e, pardon rebuilding demişim. Contender bir takım Oklahoma City. Contender takım olma yolunda büyük zaaflar gösteriyordu. Ş-, e, dış şutu yok. E, mükemmel bir saha görüşü var gerçekten. Ve triple double ortalamaları yakalayabilecek bir oyuncu. Yani o öyle büyük yüksek sayı atamaz ama on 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 yapma potansiyeli var Josh Giddey'nin. Ve Chicago'ya ilk geldiği anda Açıkçası sevindim. Ee, Yahoo draftlarında, Yahoo liglerinde draft edebilirim diye aklıma geldi. Ama tabii Zach LaVine e, soru işareti var orada. Zach LaVine eğer takaslanırsa, e, eğer onu kestirebiliyorsanız Zach LaVine takaslanacağını, Josh Giddey bence ideal bir seçim ki e, altmış dokuzuncu sıra, e, bu riski almaya bence değer. A D P'si, Average Draft Point'i altmış sekiz. E, yani hemen hemen yakın e, Yahoo'nun rankingiyle. Ee, geçtiğimiz sezon işte dediğim gibi felaket geçirdi. yüz on sekizinci sırada bitirdi, e, şeyde, e, Yahoo sıralamasında. E, maç sayılarını görüyorsunuz. üç sezon N B A'de oynadı. Geçtiğimiz sezon seksen maç yaptı ama, e, yani on iki nokta üç sayı, e, altı nokta dört rebound, dört nokta sekiz asist. Yani rebound ve asist ortalamaları, e, ilk iki yılına göre düştü. Sayı ortalaması da düştü on iki buçuğa. Bir önceki sezon bakın görüyorsunuz iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda on altı nokta altı sayı ortalaması yapıyormuş. Çok stok istatistiği yapan bir oyuncu değil. E, sıfır nokta altı steal ve blok ortalamaları tutturmuş. Top kaybı sayısı yüksek. E, çok, e, top elinde olan bir oyuncu olmamasına rağmen, e, böyle fantastik paslar deniyor. Ee, işte dediğim gibi saha görüşü, oyun kurucu özellikleri olduğu için, e, kalıplı da bir oyun kurucu. Yani ufak tefek bir guard değil. Bence Chicago'da bu sezon, e, sıralamasının hakkını verecek oyunculardan biri olacak Josh Giddey. Takımın kontrat durumuna bakalım. Ee, şimdi Lonzo Ball seneye serbest kalıyor. Ee, sınırsız serbest. İstediği takımla imzalayabilir. Ama işte dediğimiz gibi başta biraz bahsetmiştik. Oynayacak mı, oynamayacak mı? Yani en azından şöyle bir otuz maç, kırk maç sezonun yarısını oynayabilse gerçekten, ee, sağlam istatistikleri olan bir oyuncu. Lonzo Ball'u, e, her ne kadar unutmuşsak da e, böyle bir üç dört sene öncesine kadar gidersek eğer o Lakers'ın kontrat imzalamayıp Chicago'ya, Chicago'nun free agency'de aldığı bir oyuncuydu Lonzo Ball ve ilk senesinde gerçekten takıma mükemmel bir adapte, adaptasyon sürecini, e, mükemmel geçirmiş. Saha görüşü falan gayet yüksek. E, üçlüğünü de dış şut yüzdesini de geliştirmiş bir oyuncuydu. E, şöyle bir eğer hafızamızı tazelersek iyi istatistikleri olan bir oyuncuydu. Ama dediğim gibi tekrar depth chart'a dönersek, e, guard rotasyonu bayağı kalabalık. Ayo Dosunmu da var. Coby White da var. Geçtiğimiz sezon, e, M I P ödülünü alacak bir, e, performans sergiledi. Lonzo Ball bunların neresinde olur? Kaç maç oynardan ziyade kaç dakika ortalama süresi nasıl olur? Yani kırk sekiz dakikanın, e, kaçını, e, guard rotasyonunda Bill Donovan buna göre ayarlar bilemedim açıkçası. Zaten Lonzo Ball'u draft etmenizi önermiyorum liglerde.
Tekrar salary'sine gelecek olursak e, Zach LaVine'i görüyorsunuz. Bu sene kırk üç, seneye de e, kırk altı milyon dolar kazanacak. Kontratı bayağı yüklü. Yani N B A'nin en kötü kontratlarından birine sahip. Zamanında Westbrook, e, John Wall'un kontratına benzer tarzda bir kontrat ve e, max kontrat imzalamıştı geçtiğimiz sezon. beş senelik. Daha da kontratı sürüyor. Onun kontratını almak isteyen takımı olur mu? Dediğim gibi her şey aslında Chicago Bulls'un fantezi oyuncularının performansı Zach LaVine'in sezon içerisinde takaslanacak mı takaslanmayacağına mı bağlı aslında biraz. O yüzden bir şey diyemiyorum. Josh Giddey'nin son senesi. Ee, onunla büyük bir ihtimal yeni kontrat imzalayacaklar. Restricted free agent, yani Chicago'nun istediği kontratı e, verebilme özgürlüğüne sahip. Başka bir takım kontrat verdiği zaman onu match etme özel e, şeyine sahip, hakkına sahip Chicago. E, zaten geleceği olarak görmese Caruso'yu vermezlerdi Josh Giddey'i almak için. E, Chris Duarte sezon off-season'da geldi ama onun çok bir fantasy relevant bir özelliği yok. Onun da e, kontratı bitiyor. E, ve Torrey Craig'in kontratı bitiyormuş. Bunları fantezide zaten alacağınız oyuncular değil. Onun dışında e, kontratı biten bir oyuncu yok. Ve sleeper bust'lara geçelim. Şimdi LaVine'den bahsettik. Yani elli sekizinci sırada Yahoo. elli sekizden alır mıyım bilmiyorum. Yani yine de yetmişinci sırada eğer hala seçilmemişse ve önüme düşüyorsa yetmişinci sırada e, bir aklımı kurcalar açıkçası. Yani e, özellikle böyle sayı, dediğim gibi o dört beş kategoride sayı, üçlük, free throw e, kategorilerinde, rebound'da da e, iyidir. E, bu kategorilerde direkt pozitif katkı sağlayan bir isim LaVine. Bir aklımı kurcalar. Dediğim gibi yetmişlerde, yetmişten sonrasında falan e, düşündüğüm bir oyuncu. E, o yüzden bust listesine koydum. E, Sleeper'larda ise e, bu sezon takıma katılan Jalen Smith. Şimdi Jalen Smith'in niye sleeper dedim? iki yüz elli sekizinci sırada gösteriyor Yahoo onu. Bayağı düşüklerde ama e, A D P'si şu ana kadar yapılan e, Yahoo'daki mock draftlarda neredeyse yarı yarıya e, bir şeyde, rankingde Jalen Smith yüz kırk beşinci sırada, e, yüz kırk beşinci sırada seçiliyor Yahoo'da. E, açıkçası ben çok da emin olmamakla beraber Vucevic'in arkasından gelecek. Yani e, pivot pozisyonunda yedek pivot olarak başlayacak. E, iyi de bir, iyi potansiyelli bir oyuncu. Geçtiğimiz sezonu Indiana'da geçirdi. Çok fazla süre bulamadı ama E, yine de Miles, orada da Myles Turner'ın yedeğiydi biliyorsunuz. Sahayı açabilen, üçlük özelliği, dış şut özelliği olabilen, blok ve steal katkısı yapabilecek bir oyuncu. Yani gidip de yüz kırk beşten seçilir mi? Ee, çok da emin değilim ama e, eğer işte on dört on altı takımlı liglerde oynuyorsanız son sıralardan, e, sondan bir önceki sıralardan seçilebilecek bir oyuncu olarak görüyorum Jalen Smith'i. E, hem power forward hem center e, özelliğine sahip Yahoo'da. E, o yüzden çok pozisyonlu özelliği de e, cezbedici açıkçası. Bir aklınızda bulunsun derim. Son olarak Chicago'nun maç takvimine geçelim. E, Fantasy e, takviminin on sekizinci haftasında iki maçı var Chicago'nun. Tek iki maç olan haftası. Onun dışında yedi tane üç maç haftası ve on tane dört maç haftası. Bakın bu dört maç haftası olması bir takımın gerçekten elinizi kuvvetlendirir. Draftlarda da e, bu kadar detaylı düşünmüyorsunuz belki ama e, eğer düşünenler varsa maç takvimine bakmanız, e, takımları alacağınız oyuncuların takımların maç takvimine bakmanız gerçekten önemli bir avantaj sağlıyor. Ve Chicago'nun on tane dört maç haftası var ki bu iyi bir rakam. Gayet iyi bir rakam. Zaten bu sezon işte on sekiz on dokuz hafta oyun oynayacaksınız fantezi e, haftasını. E, yarısından fazlasını dört maç olarak geçirecek Chicago. Bu gayet e, pozitif bir düşünce. Yani eğer hedeflediğiniz oyuncular varsa Vucevic'tir, işte LaVine'dir, Coby White'dır, Josh Giddey'dir. Bu oyuncuları alacaksanız e, burada içinizin rahat etmesini sağlayan bir e, parametre aslında bu. Ve e, şöyle bir e, takvimde, Chicago'nun takviminde şöyle bir güzel yan var. Fantezinin ilk on beş haftasında, yani ilk on beş haftada neredeyse playoff'a yaklaştım demektir. İlk on beş haftada en çok maçı olan takımlardan biri. Pardon, on beş demişim, beş haftada. Şuraya yanlış yazdım. İlk beş haftada e, en çok maçı olan takımlardan biri. on sekiz maçı var e, Chicago'nun. Bu da e, özellikle sezonun başlarında rakiplerinizle aranızı açmak için güzel bir e, maç sayısı takvimi bence. on üç tane back to back'i ve on üç tane quality games'i var. Quality games'i her bölümde açıklıyorum. Tekrar açıklayayım. Quality games demek bir takımın e, kaliteli maç sayısı demek. N B A takviminde sıkışık günlerde e, değil de, e, çok değil de daha çok e, az maçın olduğu günlerde e, ki maç sayınızın e, durumunu gösteriyor Quality Games. Chicago'nun da fena değil. on üç tane Quality Games var. Fantasy playoff'larına geçersek eğer, eğer normal sezonu on dokuz haftada bitiriyorsanız liginizin e, ayarlarında normal sezonunda on dokuz haftada bitiriyorsunuz, bitiriyorsanız dört üç dört diye gidiyor.
İyi, güzel bir e, maç takvimi. Fantasy Playoff takvimi Chicago'nun. Eğer ki on sekiz haftada bitiriyorsanız ise de e, dört dört üç şeklinde gidiyor üç haftalık Fantasy Playoff takvimi. Bu da gayet iyi. Yani Chicago'nun takvimi olarak e, çok iyi demesem de e, bir tık altı iyi bir maç takvimine sahip. Chicago'dan oyuncu alacaksanız bunu da göz önünde bulundurabilirsiniz diyoruz. Bu bölümü noktalıyorum. Ee, kanala abone olmayı, bölümün sonunda sizin de görüşlerinizi e, memnuniyetle okuyacağımı e, belirtmek isterim. Kanala abone olup videoyu da like'larsanız sevinirim. Ee, bir sonraki bölümde Cleveland Cavaliers'ı inceleyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.